Aleyküm arkadaşlar, ben bugün sizlere evde bulamaç nasıl yapılıyor onu göstereceğim. Şurada benim bir kabım var. Kabımın içine üç su bardağı su ekleyeceğim. üç su bardağı su ekleyeceğim. Bir bardak kadar da unumu ekleyeceğim. Bir bardak. Şurada ölçmüşüm bir bardak. Bir yemek kaşığı nişasta ekliyorum. Bir çay kaşığı kadar da vanilya ekliyorum arkadaşlar. Bir çay kaşığı kadar az olacak. Bir çay kaşığından az tuz ekliyorum. Şunu karıştıracağım iyice. Şöyle iyice karıştırmam lazım. İyice içinde kaybolacak unu. Şu kadar arkadaşlar. Şunu bırakacağım. Şurada da bir kaşık tereyağımı ekledim. Şimdi bunu eriteceğim tereyağımı. Arkadaşlar yağımız eridikten sonra şöyle gördüğünüz gibi yağımız kızardı. Şimdi de üzerine böyle döküyoruz. İçinde bir şey kalmaması için şöyle karıştırmaya başlıyoruz arkadaşlar. Sürekli hızlıca karıştırmamız lazım. Arkadaşlar şekerimizi unuttuk. Şimdi de bir bardak, yarım bardaktan biraz fazla şekerimizi ekledik. Tekrar karıştırmaya devam ediyoruz. Kaynadıktan sonra bir yarım bardaktan biraz fazla şekeri ekledik. Kaynatmaya bırakıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar sürekli karıştırmamız lazım çünkü lüpür lüpür olacak. Kaynadıktan sonra bir on beş dakika kaynayacak. İyice kaynaması lazım. Un kokusu gelmemesi için. Un kokusu gelince güzel olmaz. Şöyle arkadaşlar Şunu doğum yapan kadınlara yapıyorlar. Komşum doğum etmiş diye ona yapıyorum. Çok faydalıdır. Çocuğa süt oluyor. Faydası çok. Urfa yöreseli bulamaç. Şu anda kaynıyor arkadaşlar, görüyorsunuz. Tüpümü biraz yarım edeceğim. Kaynatmaya bırakacağım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Mükemmel. on beş dakika kaynatırdık. Yeterlidir şu anda. Şimdi servis tabaklarına bırakıyoruz. İndirdikten sonra tekrar bir kaşık daha tereyağı ekledim. Şöyle tereyağını iyi bir karıştırayım. Ondan sonra tabaklarımıza servis yapalım. Arkadaşlar bulamaçımızı kaselerimize aldık. Şimdi de fıstıklarla süslüyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi fıstık serpiyoruz üzerine. Şu kadar arkadaşlar. Çok güzel görünüyor bulamaçımız. Bugünlük bu kadar. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olmayı unutmayınız.